Yahya bin Ebi Kesir şöyle anlatır. Hazreti Davud aleyhisselam Zebur okumak istediği zaman yedi gün önce yemek yemez, su içmez, hanımlarına yaklaşmazdı. Bir gün öncesinde de Davud aleyhisselam için minber sahraya çıkarılır, oğlu Süleyman'a şöyle derdi. Memleketi, memleketin etrafındaki ormanları, tepeleri, dağları, sahraları, kiliseleri, havraları, hepsini çınlatıcı bir sesle çağır. Bunun üzerine Hazreti Süleyman aleyhisselam memlekette Davud'un ağlamasını dinlemek isteyen gelsin diye çağırırdı. Çöllerden, tepelerden vahşi hayvanlar, ormanlardan yırtıcılar, dağlardan haşerat, yuvalardan kuşlar, perdelerin arkasından bakire kızlar akın ederdi. Halk o gün için toplanırdı. Hazreti Davud aleyhisselam gelip minbere çıkar, İsrailoğulları da onun etrafını sarar, her sınıf ayrı ayrı dururdu. Hepsi de onu çember içine alırlardı. Hazreti Süleyman aleyhisselam Davud aleyhisselamın başucunda ayakta dururdu. Hazreti Davud aleyhisselam Rabbini övmeye başlayınca dinleyenler ağlayıp sızlar, bağırırlardı. Sonra Hazreti Davud aleyhisselam cennet ve cehennemi anardı. Bu anmanın ardından haşerat ölür, vahşi hayvanlardan, yırtıcılardan da bir grup ölür, insanlardan da bir grup vefat ederdi. Sonra Hazreti Davud aleyhisselam kıyametin dehşetinden bahseder, kendi nefsi üzerindeki ağlamasına dalardı. Hazreti Süleyman aleyhisselam ölenlerin çokluğunu görünce şöyle derdi. Ey babacığım, dinleyenleri paramparça ettin. İsrailoğullarından birçok kişi, vahşi hayvanlardan ve haşerattan ölenler oldu. Bunun üzerine Hazreti Davud aleyhisselam duaya başlardı. Hazreti Davud aleyhisselam dua ederken İsrailoğullarının abitlerinden biri şöyle seslendi. Ey Davud! Rabbinden mükafatı istemekte acele ettin. Bunun üzerine Davud aleyhisselam bayılarak düştü. Hazreti Süleyman aleyhisselam, Hazreti Davud aleyhisselama isabet eden zahmeti gördüğünde bir sedye getirir, onu sedyeye yükletir, sonra bir tellala şöyle çağırmasını emrederdi. Kimin Davud'la beraber bir yakını veya akrabası varsa o bir sedye getirip onu götürsün. Zira Davud'la beraber olanları cennet ve cehennemin zikri öldürmüştür.
Ölenlerin yakınları gelir, sedyeyi getirip yakınını yükleyip götürürdü. Ve yükleyip götürürken şöyle derdi: Ey ateşin anmasıyla ölen! Ey Allah'ın korkusu kendisini öldüren! Sonra Hazreti Davud aleyhisselam kendine gelip ayıldığında kalkıp elini başına koyar ve ibadethanesine girer, kapısını kilitler, şöyle niyazda bulunurdu. Ey Davud'un mabudu! Sen Davud kuluna kızgın mısın? Durmadan bu halde dua eder, Rabbine münacatta bulunurdu. Süleyman aleyhisselam gelip kapıda oturur, İçeriye girmek için izin ister. Sonra beraberinde bir arpa ekmeği olduğu halde içeriye girer ve şöyle derdi: Ey babacığım, bununla ibadetini yapmak için kuvvet bul. Bunun üzerine Hazreti Davud aleyhisselam Allah'ın dilediği kadar o ekmekten yer, sonra çıkıp İsrailoğullarının arasına katılırdı. Herim bin Hayyan Kuddise Sırruh herkesin uykuya daldığı gecelerde tenha yerlere çekilir, derin tefekkürünü huşu içindeki ibadetiyle tenvir ve tezyin ederken şöyle söylenirdi. Hayret ederim, cennete talip olanlarla cehennemden korku duyanlara. Hem cennete talip hem cehennemden korkarlar da hem de uyumaya devam ederler. Bu kati gerçeğin heyecanıyla bir miktar olsun uykularını terk etme fedakarlığında dahi bulunmazlar.